Ölmüş mü lan bu adam? Kardeş! Hop! Kardeşim!
Ne oluyor?
Kim? Ne yapıyorsun kardeşim burada ya?
Ne oldu abi ya? Yatıyordum.
Kalk kalk, aç mısın?
Vallahi açım abi ya.
Gel sana bir yemek ısmarlayayım o zaman.
Eyvallah abi. Nereye gidiyoruz abi?
Gel seni markete götüreyim.
Allah razı olsun abi.
Hadi gel.
Vallahi abi dondu ya.
BİM'e geldik kardeşim. Gel sana bir şeyler alayım.
Abi kebapçı falan yok muydu? Getire getire BİM'e mi getirdin beni ya?
Kardeşim yok buralarda ya fazla.
Olsun abi.
Hadi gel. Al kardeşim, salam yer misin?
Abi salam ne ya? Yok mu kavurma falan ya? Alayım kavurma.
Kardeşim sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ya.
Kavurma alayım abi ya.
Tamam al kardeşim.
Heh abi bak burada uygun fiyatlı kavurmalar var ya. Abi 8-10 tane alıyorum da. Vallahi vallahi abi bana bunları aldın ama bir de bana bir sandviç şey götürürsen çok mutlu olurum ya. Bunları akşam arkadaşlarla beraber yerim ya.
Tamam kardeşim, senin istediğin gibi olsun. Gel gidelim.
Abi senin taklara kurban ya.
Hadi gel.
Allah.
Kardeşim geldik. Yemek yiyeceğimiz yer burası.
Eyvallah abi.
Kardeşim benim, canın ne istiyor, ne yersin?
Vallahi abi böyle bol yağlı bir tane karışık sandviç çok iyi gider ya.
Tamam o zaman söyleyeyim senin siparişini.
Eyvallah abi. Şey bir de 2,5 liraya kola alabilir miyim? Eyvallah abi.
Böyle garibanlarda doymak lazım. Yoldan geçerken mesela para ver. Soğukta oturuyorlar garibanlar, yazık. Böyle insanları bazıları hiç düşünmüyor.
Sus da yemek yiyin koyayım ya.
Tamam kardeşim, ye yemeğini.
Allah Allah. Sana bereket abim benim.
Sağ ol kardeşim benim.
Abicim her şey için teşekkürler. Ben burada biraz daha uyuyacağım. Allah'a emanet ol. Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet kardeşim benim.
Abi bir de kredi kartın falan var mı ya? İhtiyaç oluyor biliyorsun bazenleri.
Kredi kartımı
Vallahi abi verirsen çok iyi olur ya. Çocuklar aç.
al kardeşim benim.
Eyvallah abi. Allah'a emanet ol. Seni çok seviyorum abi.